Herkese merhabalar. Bugün sizlere core coin kazandıran bir siteden bahsedeceğim. Öncelikle core coin bildiğiniz gibi kendi ağına sahip bir coin. Araştırdığınızda ne kadar güzel proje olduğunu görebilirsiniz. Ortalama fiyatının da şu sezonda bile bir dolar olduğunu görüyoruz. altı ile açmıştı, bir, bir dolarlara sabitledi. Geleceğini biz güzel görüyoruz. Size tavsiye ediyoruz. Core coin kazanmak için freecoredao sitesini kullanacağız. Öncelikle bu siteye herhangi bir üyelik yok. Sadece core coin cüzdan adresiyle giriş yapıyoruz. Bunun için size tavsiyem bir MetaMask cüzdanıyla giriş yapmanız. Çünkü yarın öbür gün borsaya başına bir şey geldiği zaman, borsa kapandığında bu siteye bir daha giremezsiniz o cüzdan adresiyle, yani girseniz bile çekim yapamazsınız. Bilgisayardan, telefondan tek adresle giriş yapılabiliyor. Yorumlardaki ve açıklamadaki linkten girdiğinizde sizlere şöyle bir ekran karşılayacak. Buraya cüzdan, cüzdan adresinizi yazacaksınız. Aşağıdan doğrulama isteyecek sizden, sizlerden. Hemen doğrulamayı da yapalım. Doğrulama yaptık ve giriş yapıyoruz. Burası ana ekranımız. Burada bakiyelerimiz görünecek. Öncelikle büyük musluğumuz var. Her saatte bir buradan doğrulama yaparak core coin kazanıyoruz. Onu da yapalım canlı canlı. Doğrulamamızı yaptık. Claim faucet diyoruz ve şu kadar core coin kazandık. Bunun altında mini musluğumuz var. Bunu yapmak için hesabımızda iki core coin olması gerekiyor. Yani buradan kazandığımız. Bunu ben, ben ilk defa yapacağım. Size göstermek için bakalım ne kazanacağız. Evet, şimdi de şu kadar core coin kazandık. Core coin hesabımızda kaldığı müddetçe iki core coin buradan her yarım saatte bir de mini musluğu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer kazanç yolumuz şöyle bir ekranımız var. Burada siteden offer wall ve anketlerden sıfır nokta bir coin kazandığımızda her kazandığımız başına buraya bir tane rol veriyor bize. Ve birazdan çıkacak zarların toplamı şu sayılar olduğu zaman biz kazanacağız. Bakalım ne kazanacağız. İlk defa ben de yapıyorum şimdi canlı canlı. sekiz çıktı, kaybettik.
altı kaybettik. sekiz kaybettik. Evet, gördüğünüz gibi sıfır nokta on üç core kazandık. Bu gayet iyi. Bakalım son hakkımız. Bir sefer kazanmış olduk ve yaklaşık üç core'a geldi hesabım. İyi oldu bu. Burada ödüller bölümü var belli başarılara göre arkadaşlar. Bunları da yaptığınızda üstüne yazan ödülleri almış oluyorsunuz. Burada da güzel ödüller var. Ve asıl kazancımıza geçmek istiyorum artık. Offerwall ve Service, yani anketler, teklifler, uygulamalar, oyunlar. En büyük kazanç burada arkadaşlar. Buradaki C P X anketleri bazen buradaki dashboard ana ekranımızda da görünüyor. Mesela şu anda var gördüğünüz gibi. Bu sekiz dakikaya şu kadar verecek eğer yaparsam. Şu an yapmıyorum. Uzatmaya gerek yok videoyu. Şu anda iki tane duvar var ancak bunların sayısı artacak. Yani onu geçecek, onu söyleyeyim size. Çünkü site güzel ilerliyor. Ben en çok Time Wall'dan kazandım. Burada girdiğiniz zaman şuraya giriyorsunuz. Theorem Roach. Start dediğinizde burada bir ekran gelecek. Anketler olacak burada. Şu an ben sürekli yaptığım için bende kalmadı. Her gün geliyor sürekli. Bunun en güzel yanı eğlenseniz bile günlük yetmiş puan veriyor size arkadaşlar. Mutlaka burayı her gün inceleyin. Hatta günde birkaç, bir, birkaç defa inceleyin. Burada bir saat üstü üç dört anket bile yaptığım oldu. Onun, onun haricinde BitLabs var burada. Burada mesela yaptığım bir şey var. Onu göstereyim mesela sizlere. Petrol Ofisi uygulaması var. Girip üyelik açıyorsunuz. Size beş bin sekiz yüz seksen puan veriyor. Mesela. Burada oyunlar var. Bu oyunların görevleri var. İşte onun görevlerin açıklamalarına dikkat edin. Yani direkt indirdim, yükledim de kazandım diye bir şey yok. O görevleri yapmanız lazım asıl. Bazıları sadece indirme görevi. Ondan, ondan da para kazanabilirsiniz. Peki bu puanı ne kadar ediyor diyeceksiniz. Şöyle göstereyim. Her bin puan sıfır nokta sıfır altı altı dolar. Mesela şu an benim bin üç yüz doksan dört puanım var. Onu hemen çekeyim. Şuradan withdraw kısmından. Evet, şuradan çek deyince hesabına gelmiş olacak zaten. Şu an ana hesabıma geçti. Bakın çektiğim, çektiklerimi görüyorsunuz buradan.
Referans programı var. Her referansınıza yüzde on artı leveline göre yüzde bir verebiliyor. Ayrıca, e, anket ödülleri hemen gelmeyebilir. Burada Pending Payments kısmında yatacağı günü ve ödülünü yazar burada. Mesela bu bugün gelecek, birazdan gelir. Bazen beş gün sonra falan geliyor çok büyük ödüllerde. F C C token kısmı var. Yaptığınız sitede yaptığınız işlemlerde kazanıyorsunuz bunu. Herhangi bir alma gibi bir şey yok. Bunun marketi var bir de arkadaşlar. İşte burada reklamsız, V I P sistem, Lucky Box var. Yine F C D token veren, Amazon kartı, Apple Store kartı ve Google Play kartı. Site çok gelişmekte olan bir site. Ben üye olmanızı tavsiye ederim. Geleceğe yön-, yönelik güzel bir site. Core coin kazanabileceğiniz. Mesela ben bir haftada iki dolarlık core coin kazandım. Çok da uğraşmıyorum yani, çalışıyorum ben de. Ona rağmen boş vakitlerimi değerlendirerek kazanıyorum. Bu şu an iki dolar ama boğa sezonunda belki yirmi dolar, yirmi beş dolar olacak. Bir haftalık kazancım yani. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.